Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde 11. sınıf matematik örnek sınav sorularını çözeceğiz. Hazırsak başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuza bakalım. Ne diyor? Bir çelik kasa üreticisinin ürettiği çelik kasa ve 8 eş parçaya ayırdığı daire biçimdeki şifreleme bölümü verilmiştir. Bu kasanın şifresi şifreleme bölümü negatif yönde ve pozitif yönde istenildiği kadar döndürülerek oluşturulabilmektedir. Kasanın şifreleme bölümü aşağıdaki analitik düzlemde gösterilmiştir. Bu kasanın şifresi önce pozitif yönde 1245, sonra negatif yönde 840 derece döndürülerek oluşturulduğuna göre kasanın şifresinin açılma konumu analitik düzlemde gösteriniz. Hadi başlayalım arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Pozitif yönde 1245 döndürmüş. 1245 artı bu yön olduğu için. Sonra ne yapmış? Negatif yönde 840 döndürmüş. Bundan bunu çıkardığımızda ne oldu? 405 derece pozitif yönde döndürmüş. Bu 405'i biz ne yapacağız arkadaşlar? Burada esas ölçü bulmamız lazım. Esas ölçüyü nasıl buluyorduk? 360'a bölerek. Hadi 360'a bölelim. 405'i 360'a bölüyorum. 1 çarpı 360, 360 kaç kaldı arkadaşlar? 45 kalacaktır. Yani bunu 45 derece döndürüyorum. Bu şifrenin tamamı 8 bölmeden oluşuyordu. 8 bölme 360 dereceye karşılık gelecek. 45 derece kaç bölmeye karşılık gelir? Bu bunun 8'de 1'i. O zaman 1 bölmeye karşılık gelecek. Yani bu şifrelemeyi bir bölme döndüreceğiz. Ne tarafa doğru döndüreceğiz? Bu tarafa doğru döndüreceğiz. Hadi döndürelim. İlk önce bir analitik düzlem çizelim arkadaşlar. Şu şekilde bizim bir analitik düzlemimiz var. Şu halde 4 parça, 8 parça olması için bir daha 2'ye bölelim şu şekilde. Şu anda 8 parça olmuş oldu. Birer kaydırarak yapalım. Bura 0'dır. Şuraya 0 gelecek. 70 buraya gelecek. Şuraya kaç gelecek arkadaşlar? 10 gelecek. 20, 30, 40, 50, 60 derece gelecek. Şifrenin yeni yönü bu şekilde olacaktır. Evet, ikinci sorumuzdan devam edelim. Bir tane özdeşlik sorumuz var. Bunu nasıl çözeriz arkadaşlar? Diyor ki tanjant x çarpı 1 artı kot kare x bölü 1 artı tan kare x kotanjant x eşitmiş, bunu göster diyor. Şimdi, tanjant x neye eşitti? Sinüs bölü kosinüs. Kotanjant x neye eşitti? Kosinüs bölü sinüs. O halde tanjant gördüğüm yere sinüs bölü kosinüs yazayım.
Sin x bölü kosinüs x. 1 artı kotanjant kosinüs x bölü sinüs x'e eşitti. Kare olduğu için bunlar da kare olacak şu şekilde. Kapattık parantezi. Aşağı geçtik. 1 artı tan kare x diyor. Tanjant sinüs x bölü kosinüs x'e eşitti. Bunun karesi olacak. Şu şekilde. Devam edelim. Sinüs x bölü kosinüs x. Arkadaşlar şu parantezin içinde payda eşitleyelim veyahut da çapraz çarpıp düz toplayabiliriz. Sin kare ile 1 çarptım. Sin kare. Sin kare ile kos kareyi toplarsam sin kare x artı kos kare x olacak yukarısı bölü aşağısı ne oldu? Sin kare x yapacak. Bölü burada çapraz çarpıp düz toplayalım. Kos kare ile sin kareyi toplarsam kos kare x artı sin kare x bölü kos kare x olacaktır. Sin kare ile kos karenin toplamı neydi? Şu üst kısım 1 yapacak. Şu sin kare ile kos karenin toplamı 1 olduğu için burası da 1 yaptı. O halde devam edelim. Üst kısım ne oldu? Sinüs x bölü kosinüs x. Alt kısım ne oldu? Şurası 1 bölü sin kare x. Şu kısım ne oldu arkadaşlar? 1 bölü kos kare x. Birinciyi ikinciye böleceğim. Bölmek ne demek? Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevirip çarp. Şu aşağıyı da ters çevirip çarpalım. Kos kare x bölü 1 mi olacak? Şu kos kareleri ayırıp bu şekilde yazarsak daha görünmesi daha kolay. Sinüs x bölü kosinüs x çarpı 1 bölü sin kare ne? Sinüs x ile sinüs x'in çarpımı. Kos kare ne arkadaşlar? Kosinüs x ile kosinüs x'in çarpımı bölü 1. Evet, hadi sadeleştirmeleri yapalım. Şu kosla şu kos gitti. Şu sinüsle şu sinüs gitti. En son ne kaldı arkadaşlar? Yukarıda kosinüs x kaldı. Aşağıda ne kaldı? Sinüs x. Kos bölü sin neye eşitti? Kotanjant x'e eşitti. Eşitliği bu şekilde göstermiş olduk. Üçüncü sorudan devam edelim. Kosinüs teoremi ile ilgili bir soruymuş bu arkadaşlar.
Şu şekilde yapmaya çalışalım. Uzunlukları 3 metre, 5 metre, 6 metre, 8 metre, 10 metre, 14 metre, 21 metre olan çubuklardan 6 tanesi uçları birbirine değecek biçimde birleştirerek bir açısı 120 derece olan iki üçgen elde ediliyor. Elde edilen bu üçgenler aşağıda modellenmiştir. Hangi uzunluktaki çubuğun kullanılmadığını bulalım. Şu şekilde ayarlayalım. Arkadaşlar şimdi şu bilmediğimiz kenarlar var. Buraya bir harf verelim. Şu harf, şu kenar x olsun. EC kenarı y birim olsun. Burada kosinüs teoremi uygulayacağız. Kosinüs teoremi uygularken de şu şekilde yapalım. İlk önce şuradaki üçgene göre kosinüs teoremi uygulamaya çalışalım. Kosinüs teoremi nasıl uyguluyorduk? Açının karşısına göre. Açının karşısında ne var? 14. Hadi yazalım 14'e göre. 14'ün karesi eşittir 10'un karesi artı x kare eksi 2 çarpı x çarpı 10 çarpı kosinüs 120 olacaktır. 14'ün karesi kaç yapacak arkadaşlar? 196 yapacaktır. 10'un karesi 100 yaptı. Artı x kare eksi 2 x çarpı 10. Kosinüs 120 kaça eşit? Kosinüs 60'a eşit. Kosinüs 60 sinüs 30'a eşit. Sinüs 30 1 bölü 2. Bu açı ikinci bölgede olduğu için eksi 1 bölü 2 olacaktır. Şunlar birbirine artı yaptı. 100 artı x kare 10'u 2'ye böldüm. Ne yaptı? 5. 5 kere 2 10x oldu burası. Bunu bu tarafa atarsam ne olacak arkadaşlar? 96'ya mı eşit oldu? X kare artı 10x eşittir 96'ymış. X buradan ne gelir? Değer de verebiliriz. İkinci dereceden denklem de çözebiliriz. 6 versem kaç yapacak arkadaşlar? 60, 36 daha 96. O zaman x buradan 6 gelecektir. Şuradaki y değerini bulmaya çalışalım. Y değerini nasıl bulacağız arkadaşlar? Y değerinde büyükte kosinüs teoremi yapacağız. Yani şu üçgenin büyük üçgende kosinüs teoremi yapacağız. Hadi yapalım. Açının karşısında ne var bu sefer? 21 var. 21'in karesi eşittir x artı 3'ün karesi.
X artı 3'ün karesi. Şimdi x'i 6 bulduydum, doğru mu? X yerine 6 yazalım şurada. 6 artı 3'ten 9'un karesi mi oldu arkadaşlar? 9'un karesi artı 10 artı y'nin karesi eksi 2 çarpı 9 çarpı 10 artı y çarpı kosinüs 120 olacak. Kosinüs 120 neydi? Eksi 1 bölü 2 idi. 21'in karesi kaç yaptı arkadaşlar? 441. 441 eşittir 9'un karesi 81 artı 10 artı y'nin karesi 9 kere 2, şu eksiler birbirine artı yaptı. Şu ikiler gitti. 9'u dağıtırsam ne oldu? 90 artı 9y. Şu 81'i karşıya attım. Ne geldi arkadaşlar? 341, 361 oldu burası. 361'den 90 daha çıkardım. 361, 261, 271 oldu. 271 eşittir 10 artı y'nin karesi artı 9y mi oldu? 10 artı y'nin karesi artı 9y olacak. Şimdi y yerine bir 3 versek sağlar mı acaba? Y yerine 3 verirsem ne oldu arkadaşlar? 13'ün karesi 169. Burası 27 oldu. Bu şekilde olmadı. Peki 4 olabilir mi? 14'ün karesi 196. 9 kere 4 36. 12 gene olmadı. Şey yapsak 5 versek 15'in karesi 225. 5 verdim. 45 oldu. Bu sefer de geçti. Burayı açmamız lazım o zaman. Hadi açalım. Deneyerek bulamayacağız. 17'nin karesi kaç yapacak? Bu sefer çok geçiyor. 10'un karesi. 10'un karesi kaç yapacak arkadaşlar? 100 artı 20y artı y kare artı 9y. Burası ne oldu? Y kare artı 29y eşittir 171 mi oldu? 171 olacaktır. Bu y yerine ne versek sağlar? 5 versek sağlar mı? 150 yakın yapıyor. 5'in karesi 25. 29'da 5'i çarpalım şurada. 9 kere 5 45. 9, 5 kere 2 10, 14, 145 oldu burası. 145'te burayı toplarsam y'miz buradan 5 gelecektir.
Bize adam ne diyordu arkadaşlar? Burayı ne bulduk biz burayı? 6 bulduk. Burayı 5 bulduk. Kullanılmayan kenarı soruyordu. Doğru mu? 3, 5, 6. 3, 5, 6 bunlar gitti. 8 var mı? 8 kullanmadık o zaman. 10 var mı? Var. 14 var mı? Var. 21 var mı? Var. Kullanmadığım ne kaldı? 8 kaldı arkadaşlar. Yani 8'i kullanmamış olduk. Kullanmadığımız kenar 8'miş. Evet. Bir alttaki sorudan devam edelim. Bir tane böyle koşu yolu gibi bir şey vermiş. Park vermiş bize. Bir parktaki yürüyüş yollarının arasındaki kalan alan aşağıdaki gibi ABC üçgeniyle modellenmiştir. AB 40 birim, AC 24 birim, alan ABC 240 kök 3, BAC geniş açıdır. BC'nin kaç metre olduğunu bulunuz diyor. Şimdi biz buradan alandan gidelim. Şuradaki açıya alfa diyecek olalım. Şuraya bir alfa diyelim. Alan nasıl buluyorduk? Sinüslü alan formülünü hatırlıyor muyuz? Sinüslü alan formülü bize ne diyordu? 1 bölü 2 kenarların çarpımı 40 çarpı 24 çarpı aradaki açının sinüsü. Sinüs alfa. Ne eşit olacak bu? 240 kök 3'e eşit olacakmış. 42'ye böldüm. Burası ne yaptı? 20 yaptı. 20 ile 24'ü çarparsam 480 sin alfa. Ne eşit oldu? 240 kök 3'e eşit oldu. Her iki tarafı kaça böleceğiz arkadaşlar sin alfayı bulmak için? 480'e bulacağız. Kök 3 bölü 2 mi oldu sin alfa burada? Sin alfa kök 3 bölü 2. Hangi açının sinüsü kök 3 yapacak? 60. Ama bu geniş açı olduğu için burası 120 derece gelecektir. BC'nin kaç olduğunu bulunuz diyordu soru bize. Şuraya bir harf verelim. Burası x olsun. Açıya göre kosinüs teoremi yapalım. Kosinüs teoremi nasıl yazacağız? X kare eşittir 40'ın karesi artı 24'ün karesi eksi 2 çarpı 40 çarpı 24 çarpı kosinüs 120 olacaktır. 40'ın karesi kaç yaptı? 1600 yapacaktır. 24'ün karesi 576 yapacaktır. Eksi 2 çarpı 40 çarpı 24. Kosinüs 120 kos 60'a eşit. Kos 60 sin 30'a eşit. Ama ikinci bölgede olduğu için eksi 1 bölü 2 olacaktır. Şunlar gitti. Şu ikiler birbirini götürdü. Burayı yaparsak x'imiz buradan ne gelir arkadaşlar?
Şu toplam 2176 oldu. Şurası. Artı ne ekleyeceğim buradan? Bir de 960 ekleyeceğim. 960'da toplarsam 3136 yapacaktır x kare. Neyin karesi 3136? X'imiz buradan 56 gelecektir. Evet, 5. sorudan devam edelim arkadaşlar. 5. sorumuz ne diyor? Okul bahçesinde istop oynayan Berkay, Sercan ve Özlem'in konumları şekildeki ABC üçgeninde sırasıyla ABC noktalarıyla modellenmiştir. CAB 105 dereceymiş, BCA 45 derece, BC 3 metre. Bu şekilde mesafeleri vermiş. Berkay elindeki topu kendisine en yakın olan arkadaşına atmaya karar verdiğine göre Berkay'ın topu atacağı arkadaşına olan uzaklığı kaç metre olduğunu bulunuz diyor. Burada sinüs teoremi yapacağız arkadaşlar. Şimdi şu şekilde düşünebiliriz. Şu şekilde bir ayarlayalım. Evet, şu kısmı silelim. Evet, hadi. Çözelim arkadaşlar. Nasıl çözeceğiz? Şu mesafeleri biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Şuraya x diyelim. Şuraya y diyelim. Sinüs teoremi neydi? Kenarla açının sinüsü orantılıydı. Doğru mu? Yani burası 105 derece, burası 45 derece. Şu köşedeki açıya 30 derece kalmış olacak. Sinüs teoremini yazacaksak nasıl yazacağız? X bölü sin 30 eşittir. Ne diyeceğiz arkadaşlar? 3 bölü sin 105. O da neye eşit? Y bölü sin 45'e eşit olacak. Burada arkadaşlar ikili ikili çözebiliriz. Ne demek ikili ikili? İlk önce şu ikisini alırım. Sonra tutarım şu ikisini alırım. Bu şekilde çözmeye çalışırım. Evet, ilk önce şu ikisini almaya çalışalım. Burada içler dışlar çarpımı yapalım. İçler dışlar çarpımı yaparsam ne olacak? X çarpı sin 105 eşittir 3 çarpı sin 30. Sin 105'i bize adam ne vermiş? 0,96. X çarpı 96 bölü 100 eşittir 3 çarpı sin 30 neydi? 1 bölü 2. Buradan x'i nasıl bulurum arkadaşlar? Her iki tarafı 96 bölü 100'ün tersine tam tersi 100 bölü 96. Yani 100 bölü 96 ile çarparsam. Şurada çarpımın sonucu 3 bölü 2 yapacak. 3 bölü 2 çarpı 100 bölü 96. Her iki tarafı 100'e böldüğümüzü düşünelim. Şu sadeleştirelim şu yüzdeki sadeleştirmeyi. 2'ye böldüm 1. 2'ye böldüm 50. 50 ile 3'ü çarparsam ne olacak arkadaşlar?
50 ile 3'ü çarparsam burası ne yaptı? 150 bölü 96 yapacak. Burada sadeleştirme var mı? Şu 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 32 oldu. Yani en son hali 50 bölü 32 olacaktır. 50'nin içinde 32 bir defa var. Yani bu 1 virgül bir şey gelecek. Yani 1,5 da olabilir. Bu şekilde 1 virgül küsür bir şey gelecek. Şimdi y'yi bulmaya çalışalım. Şurada içler dışlar çarpımı yapalım arkadaşlar. Şurada. 3 çarpı sin 45 eşittir. Ne eşit olacak? Y çarpı sin 105. Sin 45 neye eşitti arkadaşlar? 3 çarpı kök 2 bölü 2 eşittir. Y çarpı sin 105 adam bize ne vermiş? 96 bölü 100. Benim amacım şu y'yi bulmak. 96 bölü 100'ün tam tersini 100 bölü 96. Bununla çarparım her iki tarafı. Şurası 3 kök 2 bölü 2 oldu. Çarpı 100 bölü 96 y'ye eşit gelecek. Buradaki sadeleştirmeleri yapalım. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 50, 3'e böldüm 1, 3'e böldüm. Ne oldu burası? 32 oldu. Yani 50 kök 2 bölü y eşittir. 50 kök 2 bölü 32. Arkadaşlar şu 50 bölü 32 yaklaşık olarak 1,5 gibi bir şeydi. Kök 2 de yaklaşık olarak 1,4 gibi bir şey. Yani bu yaklaşık olarak 2 küsürlerde bir şey yapıyor. Yani o zaman y daha büyükmüş. Bize diyor ki en kısa uzaklığı bul. En kısa uzaklık x olur. O da 50 bölü 32 olacaktır. Sorunun çözümünü de bu şekilde yapmış olduk. Evet, sıradaki sorumuza devam edelim. 11. sorumuz bir tane grafik sorusu. Şu şekilde bakalım arkadaşlar. Ne diyor? Bir şehirde gün ışığı süresinin 60 gün boyunca günlere göre değişimini gösteren fonksiyon ft eşittir 3 çarpı sinüs 2 pi bölü 60 çarpı t artı 10 biçiminde veriliyor. Bu fonksiyonun grafiğini çiz diyor. Ve burada t yerine değer verip sinüs değerlerini hesaplayıp ona göre çizeceğiz arkadaşlar. Şimdi şu şekilde yapmaya çalışalım. T yerine değer verin, bir de ft'yi hesaplayalım. Yani şu şekilde yapmaya çalışırsak t değerleri şurada olsun.
FT değerleri burada olsun. Bu 60 ya, 60'ın bölenlerini T yerine yazalım. 60 neye bölünüyor? İşte 15, 30, 45, 60. Şimdi bunları yerine yazıp hesaplamaya çalışacağız. Buraya 15 yazarsam ne olacak arkadaşlar? 15 yazarsam şu şekilde mi oldu? 15'e böldüm 1, 15'e böldüm 4, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 2. Pi bölü 2 mi geldi? Sinüs pi bölü 2 nerede yani tam olarak? Pi bölü 2 birim çember üzerinde gösterirsek şurada tam olarak 90'da. Yani burası 1 mi yaptı? Burası 3'te 1'i çarptım. 3, 10 ekledim. 13 gelecektir. 30'u da aynı şekilde hesaplayalım. Şurayı silelim. 30'u hesapladığımızda nasıl hesaplayacağız? Buraya 30 yazacağım. 30 yazarsam 30'a böldüm 1, 30'a böldüm 2. Şunlar gitti. Sinüs pi mi oldu? Sinüs pi şurada arkadaşlar. Sinüs pi buranın eksi 1'e 0'da koordinatı. Yani y değerine karşılık gelecek sinüs. 0 oldu burası. Yani burası 10 geldi. Şimdi 45 hesaplayalım. T gördüğüm yere 45 yazacağım. Burada 45 yazarsam 45'e sadeleştirmelerimizi yapalım. 15'e böldüm 3, 15'e böldüm 4. Burayı 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 2, 3 pi bölü 2. O da tam burada. Burada arkadaşlar ne yapıyordu? 0'a 1'di şurası. Burası ne olacak? 0'a eksi 1 gelecek. Y değerine bakıyorum. Eksi 1 geldi. 10'dan 3 çıktı. Burası 7 olacak. Şimdi 60'ı hesaplayalım. T gördüğüm yere 60 yazıyorum. T gördüğüm yere 60 yazarsam şurası 60 oldu. 60'lar gitti. 2pi oldu. Sinüs 2pi tam burada. Buranı koordinat olarak yazarsam birim çemberden 1'e 0. Y'sini alıyordum. 0. Burası gitti. Burası da 10 olacaktır. Şimdi bunları birleştirelim. Bir tane grafik çizeceğiz. Grafiğimiz şöyle olacak. X, Y ekseni gibi düşünebiliriz. T, F, T, D olarak düşünebiliriz. Arkadaşlar T yerine 15 verdiğimde 13 çıkıyor. Peki 0 verdiğimde ne çıkar? 0 verdiğimizde bir de 0 verelim mesela. Onu bu şekilde hesaplayalım. 0 verdiğimizde burası komple gitti mi? Sinüs 0 oldu. Sinüs 0 tam burada. 0 değerini y ekseninde alıyordu. 0. Burası da 10 mu olacak? Yani 0 değerinde 10'a gidiyormuş. 0 verdiğimizde de 10'a gidiyormuş. O şekilde oluşturmaya çalışalım. 0 verdiğimizde 10'a gidecek. 10 şurada bir yerde olsun. 0 verdiğimde 10'a gitti. İşte T yerine 15 yazdığımda Nereye gidiyor arkadaşlar? İşte 13'e gidiyor. Şurada bir değer olsun 13. Sonra ne oluyor arkadaşlar? 30 verdiğimde 10'a düşüyor. Şurada bir değer olsun. 45 verdiğimde 7'ye düşüyor. 45 burada, 7 burada bir yerde. Şu şekilde olacak. 45 verdiğimde 7'ye düşüyor. 60 verdiğimde ne oluyor arkadaşlar? Şurası 7. 60 verdiğimde tekrar 10 oluyor. Bu grafiği birleştireceğiz. Hadi birleştirelim. İlk değerimiz nereden başlıyor? 10'dan başlıyor. 10'dan başladık. Sonra 13'e çıkacağım. 10, 13. Sonra ne oluyor? 10'a düşüyor. 10'a düştüm. Sonra ne oluyor? 7'ye düşüyorum. Düştüm. Tekrar ne oluyor? Tekrar 10'a çıkıyor. Bu şekilde ilerliyor. Grafiğimiz bu şekilde olmuş olacaktır. A şıkkını bu şekilde çözdük. B şıkkına bakalım. Çizdiğiniz grafiği yorumlayarak bu şehirdeki gün ışığı süresinin en fazla en az olduğu. En fazla en az. En az yani en dipte olduğu yer kaçıncı gün? 45. günde 7 oluyor. En fazla olduğu yer neresi? 15. günde de 13'e çıkıyor. O zaman 15. günmüş. Bunu da sözel ifade olarak yazmaya çalışalım. 15. günde bu adam nereye çıktı arkadaşlar? 13'e çıktı. 45. günde de nereye düştü? 7'ye düştü. Bu şekilde olacaktır sorumuzun cevabı. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İnşallah sınavınızda hepiniz yüksek not alırsınız. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen.